Merhaba, bugün sizlerle nefis bir kabaklı tart tarifi paylaşmak istiyorum. Öncelikle tartımızın hamurunu yapacağız. Çünkü onu yapıp biraz dolapta bekleteceğiz 15-20 dakika kadar. Tartları yapmanın kolay yolu bir tane rondo. Olmadı yine elinizle de yapabilirsiniz ama böyle çok daha kolay yaparsınız. Şimdi yağımızı alıyoruz. 165 gram kadar, 300 gram kadar unumuz var, ilave ediyorum. Öncelikle bir güzel çekiyoruz. Burada püf noktası yağınızın soğuk olmasına dikkat edin ve yumurtanızın da soğuk olmasına dikkat edin lütfen. Şimdi içine bir yumurta kıracağım. Ve tatlı yaptığımız için bir kaşık da içine toz şeker ilave ediyorum hamurumuzun. Bir tutam da tuz ilave edeceğim lezzeti keskinleştirmek için. Şimdi çekmeye tekrar başlıyoruz. Şimdi hamurumuzu toparlayabilmek için içine bir parça, şöyle bir yemek kaşığı veya 2 yemek kaşığı kadar soğuk su ilave edeceğim. Ve tekrar makinemizi çalıştıracağım. Gördüğünüz gibi hamurumuz toparlandı. Şöyle makinemizi alıyorum. Streç filmi hamurumuzu alacağım. Şimdi gayet kolay bir şekilde tart hamurumuzu yaptık. Gördüğünüz gibi hiç elimizi değdirmeden hemen bir streç filmin içine aldım. Şu şekilde çok da oynamadan buzdolabına kaldıracağım. Bir 15-20 dakika kadar dinlenecek. Sonra hamurumuzu açacağız. Şimdi nefis kabağımız var. Gördüğünüz gibi. Bu bal kabağı değil, tatlılık kabak diye geçiyor. Çorbalarda kullanabiliyoruz. Yine bu tarz tartlarda kullanabiliyoruz. Kabağımızın güzelce kabuklarını soyuyoruz. İçindeki çekirdekleri çıkartıyoruz. İnce ince doğruyoruz. Ben şu şekilde doğradım. Siz de görün. İçine yarım bardak kadar şeker koydum. Burada sizin arzunuza kalmış bir şey. Eğer daha şekerli seviyorsanız bir bardak kadar koyun. Bir bardak kadar da su koydum ve bir saat kadar pişirdim. Buradan bir kabak püresi elde edeceğim. Şimdi öncelikle rondomuzun içinde tekrar bu pişirmiş olduğumuz kabağımızı çekiyorum.
Kabağımızı çektik. Güzelce püre haline getirdik. Tartımız da dolapta bekliyor. Bu arada fırınımızı da açıyorum 180 derecede alt üst pişirmede ısınsın diye. Bir tabak alacağız. Öncelikle püremizi içine koyacağım. Şimdi püremizi alıyorum. Şu şekilde. Dolaptan yeterince bekledi bizim hamurumuz. Onu çıkaracağız ve güzelce tart kalıbımıza yerleştireceğiz. Sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Bunu şimdilik şöyle koyuyoruz. Fırında hamurumuz pişerken de üstünün kremasını hazırlayacağız. Hamurumuzu dinlendirdik. Şimdi açıyoruz. İki tane yağlı kağıdın arasında açacağım hamurumuzu. Daha kolay açıyorum ben böyle. Şimdi hamurumuzu yaptım. Güzelce kalıbıma göre açtım. Yine içinde bir yağlı kağıt kullanacağım yapışmasın diye. Gerçi yağlı hamur yapışması çok zor ama yine de garanti almak adına yağlı kağıt kullanacağım. Şimdi hamurumuzu şöyle kalıbımıza alacağım. Üzerine fasulyeler koyuyorum şöyle. Kuru fasulyeler ağırlık yapsın diye. Kabarmasın hamurumuz diye. Ve fırına atıyorum. Şu anda fırında hamurumuz pişiyor. Tartımızın hamuru çok da güzel bir şekilde. Oh, misler gibi de koktu valla. Şimdi püremiz de hazırdı. Size göstermiştim püremizi de. Şimdi içimizi hazırlıyoruz, kremamızı. Önce içine bir bardak süt ilave ediyorum. Biraz yağlı süt tercih edin lütfen. Daha güzel oluyor. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Diğer taraftan yarım bardaktan biraz fazla esmer şeker ilave ediyorum.
Siz daha şekerli seviyorsanız daha fazla şeker ilave edebilirsiniz. Bu tercihtir. İçine biraz şöyle bir tatlı kaşığının yarısı kadar yeni bahar, şöyle bir dolu zencefil, yine bir dolu tatlı kaşığı tarçın, hatta biraz daha ilave ettim. İçine biraz da mahlep rendesi koyacağım. Şöyle mahlebi taze taze koksun diye rendeliyorum. Hazır da alabilirsiniz. Şöyle hafifçe karıştırıyoruz. Şöyle kremamızı da ilave ediyorum. Yaklaşık 200 mililitre kadar bir paket. Güzelce karıştırıyoruz. Ve içine 3 yumurta ilave ediyorum. Bir bir ilave ediyorum. Evet, hazırladık. Şimdi fırındaki hamurumuza bakacağım. Eğer piştiyse içine ilave edip tekrar fırına atacağız. Fasulyeleri alıyorum. Daha sonra yine kullanabiliriz bunları. Bir kavanozun içinde soğuduktan sonra bekleteceğim. Sonra birkaç kere daha kullanırım. Hamurumuzun üstüne karışımımızı döküyoruz. Tekrar fırına gönderiyoruz. Yaklaşık 50 dakika kadar pişmesini bekleyeceğiz. Sonrasında tadına hep beraber bakacağız. Şimdi tartımız pişti. Fırında 30 dakika kadar dinlendirdik. Şu anda da gayet sıcak. Biraz daha soğuduktan sonra servis tabağına almanızı tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun.